Bitcoin nasıl bir şeydir? Elle tutulur mu? Gözle görülür mü? Aklınıza bu sorular geliyorsa cevap hayır. Bitcoin sadece sanal dünya için üretilmiş, yüksek derecede şifreleme sistemleriyle koruma altına alınmış bir kripto paradır. Öncelikle Bitcoin nedir sorusuyla başlayalım. Herhangi bir merkez bankası ya da resmi kuruluş ile ilişiği olmayan, ancak ülkelerin para birimleriyle alınıp satılabilen, herhangi bir aracı kuruma gerek kalmadan transfer yapılabilen bir dijital para birimidir. Küresel piyasalarda dolar ve euroya alternatif olarak lanse edilen Bitcoin'in sembolü bu işaret, kısaltması ise B T C'dir. Gelin değeri şu an altmış bin dolara yaklaşan ve herkesin sahip olmak istediği Bitcoin'in çıkış hikayesine bir değinelim. Hatırlarsanız iki bin sekiz yılında dünya ekonomisinde büyük bir kriz çıkmıştı. Krizin merkezi olan Amerika'da durağanlaşan ekonomiye yeniden can vermek için para basma makineleri devreye girmiş, bu da doların değerini kaybetmesine ve aynı zamanda bu para birimine olan güvenin azalmasına neden olmuştu. Dolar ve euro gibi sağlam dövizlere güven azalınca insanlar yeni bir para birimi arayışı içine girdi. İşte tam bu anda ortaya bir Japon çıktı. Satoshi Nakamoto. Satoshi eşler arası bir elektronik nakit sistemi isimli makale ile Bitcoin'i dünyaya duyurdu. Kim olduğu hala bilinmeyen Nakamoto'nun beş Nisan bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu Japonya'da yaşayan bir adam olduğu iddia edilmiştir. Satoshi'nin yaklaşık bir milyon adet Bitcoin'e sahip olduğu tahmin ediliyor. Bu rakam Bitcoin'in tüm zamanların en yüksek seviyesini gördüğü Şubat iki bin yirmi bir fiyatı baz alındığında yaklaşık altmış milyar dolara tekabül ediyor. İlk Bitcoin transferi Satoshi'ye sistemin geliştirmesi için yardım eden kriptograf Hal Finney arasında gerçekleşmiştir. İlk alışveriş ise yirmi iki Mayıs iki bin on tarihinde on bin Bitcoin karşılığında pizza alımı ile gerçekleşmiştir. Bugün o pizzayı satın almak için kullanılan Bitcoin'lerin değeri altı yüz milyon dolar. Son zamanlarda akıllarda tek soru var. Bitcoin'i nasıl üretebiliriz? Bitcoin üretim aşaması için mining yani madencilik tabiri kullanılıyor. Aslında madencilik denilen şeyi bilgisayarımızda oynattığımız bir şans oyunu ya da rakamlardan oluşan bir saman yığınında yine rakamlardan oluşan bir iğne aramak gibi düşünün. Burada her yaptığımız arama hamlesini de bilgisayarın bir parçası olan ekran kartı gücünüzle doğru orantılı olduğunu varsayın. Bu durumda bu işe ne kadar çok ekran kartı gücü yatırırsanız saman yığınında bir iğne bulma olasılığınız da o kadar artacaktır. Fakat şu an ekran kartları ile en çok Ethereum denilen başka bir popüler kripto para madenciliği yapılıyor. Fiyatı ise iki bin dolar civarında. Konumuza dönecek olursak on bir yıldır sanal dünyada dolaşmaya devam eden Bitcoin'i dijital altın olarak tanımlayanlar da mevcut. Sistem kurgulanırken biraz da altına benzer bir algı yaratılmaya çalışılmış. Bitcoin'in en önemli özelliklerinden birisi dünyadaki altın rezervleri gibi sabit bir miktar belirtilmiş olması. Bitcoin madenciliği sonucu en fazla yirmi bir milyon Bitcoin üretilebilecek ve takriben iki bin yüz kırk yılında bu miktara ulaşılmış olacak. Tabi madencilik işi o kadar kolay değil. Madencilik her sene zorlaştırılıyor. Siz samanlıkta bulduğunuz rakamlar karşılığında ödül olarak Bitcoin alıyorsunuz. Sistem her sene bu ödülü azaltarak madencilik yapmayı zorlaştırıyor. Bunun yanında şu an bu ekran kartlarını bulmak da çok zor. Korona yüzünden piyasalarda ekran kartı bulunmuyor. Bulunsa dahi fahiş fiyatlara satılıyor. Siz de bu fiyatlardan ekran kartı alıp madencilik yapmak isterseniz yatırdığınız parayı kazanmak için uzun süre madencilik yapmanız gerekecek.
Peki gerçek dünyadaki paramızı sanal dünyaya nasıl transfer ederiz? Elimizdeki Türk lirası, avro, dolar gibi paralarla nasıl Bitcoin alırız? Bitcoin A T M'leri veya internetten Bitcoin alabileceğiniz sitelerde yapacağımız bir alım işlemiyle para birimlerini Bitcoin'e çevirir ve sanal bir cüzdan sahibi oluruz. Bu cüzdanın anahtarı olan şifreyi çok dikkatli oluşturduğumuz takdirde cüzdanımızdaki Bitcoin'leri çalınma tehlikesinden koruyabiliriz. İlginçtir ki sanal piyasada yüksek miktarda Bitcoin var. Ancak bunlarla hiçbir işlem yapılmamış olduğu söyleniyor. Görünen o ki bazı insanlar Bitcoin satın almış fakat şifrelerini unutmuş, kaybetmiş veya ölmüş. Hak talep edecek bir makam olmadığı için şifresini kaybeden veya unutanlar Bitcoin'lerini de unutmak durumunda. iki bin on yedi yılına kadar bin dolardan daha düşük bir seviyede olan Bitcoin günümüzde altmış bin doları zorluyor. Kimi zaman ani düşüşler yaşayan kripto para şu an yükselme trendine devam ediyor. Piyasada Bitcoin azken talep çok olunca fiyatı fırlıyor. Büyüklü küçüklü pek çok şirketin Bitcoin ile ödeme kabul etmesi de değerini daha da arttırdı. Risk almayı seven ve çok kazanma hırsıyla yanıp tutuşan büyük ve küçük yatırımcıların günden güne artan talebi de Bitcoin'in değerini iyice tırmandırmakta. Bununla birlikte Bitcoin'in biteceği endişeleri de mevcut. Acaba bu sanal para bir anda bitebilir mi? Yükseldiği gibi ani şekilde düşer mi? Kullanımının yaygınlaşması, birkaç devlet tarafından kendisine sıcak bakılması, bazı borsalarda işlem görmeye başlaması Bitcoin'in fiyatını nasıl artırdı ise bunların tam tersi yönündeki hareketler de Bitcoin'i bitiren hamleler olur. Yakın zamanda böyle bir şey gözükmese de ilerleyen zamanlarda ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Siz de yorumlarda Bitcoin ile ilgili görüşlerinizi belirtin. Kanala abone olup bizlere destek olun. Bir sonraki Tanı Beni'de görüşmek üzere.